Selam, ben Mehmet Eymen. Yok, giriş olmadı lan. Selam, ben... Yok, yine giriş olmadı. Selam K'lar, bugün sizlerle Minecraft'ı tek elimizde oynamaya çalışacağız. Şu an tek elde değilim. Bu bilgisayardan kolay olabilirdi diyeceğim de. Tek el çünkü hangi düğmeye basacağım belli olur. Ama olsun, hadi başlayalım. Ulan çok az. <laughs> Tek elim bir parmağımı kullan. Tek elimi kullanabilirim. O yüzden tek elimle gidiyorum. Ulan <laughs> çok zor. Bir de bunu bilgisayar üzerinden denesek. Lan az önce tek tuşa basmak da insanı sinir krizi ediyor ama. Şu an bir parmağımla oynatıyorum, diğer parmağımla tuşa basıyorum. Sinir krizi ediyor çünkü. Lan hadi. Hadi şöyle mi vuracağız? Dur şöyle. İki parmağımla. Hani, abi çok zorlayıcı. Hadi. Hadi. Ne yapacağım? Dur yapacağım. Lan su üzerinden. Heh, şöyle. Köy varmış yakınımızda. Şöyle iki parmağım. Ya böyle hiç alışık değilim. Ulan tamam, zıplama tuşuna basmayacağım. İki elimle oynamıyorum. Bir elimi tutuyorum yoksa çok kötü oluyor. Tamam, diğer elime geçtim. Bu arada diğer elime geçmek serbest ama böyle iki elle oynamam diyor. Hop. Ekran dönmesi. Dur hop. Ha şöyle. Blok alacağım. Whee! Lan. Hayır. İki. Bu arada eğer 10 kere geçerse herkese kalp atmak zorunda kalacağım. Hiç zaten şimdi. Attım sen. Görevlerimiz elmas kask yapmak, Nether'a gitmek, Ender Pearl elde etmek, bu kadar. Daha görevimiz yok. Bir de ölmemek yani görevimiz o. Bu kadar odun yeter. Ya böyle çok alışmış insan. Tek elle oynayacağım artık oyunu arkadaşlar. İlk önce insan hiç şey yapmıyor. Böyle diyor ki ay kolaydır geçer diyorum. <laughs> Olmadı. Çabuk daha yapmalı. Nereden gideceğim? Ha, şurada.
Speedrunner'cıların taktiğini uyguluyorum şu an. Böyle yapıyorlar speedrunner'cılar. İki Yusuf'ya böyle yapıyoruz arkadaşlar. Zıplasam yetiş. Ha, hep şunu da yapmayı unutuyorum. Abim böyle yapacağım hep. Lan hayır ya. Şimdi 5 kere tamamlandı. Dur ha. Ulan ne kadar zormuş. Abi <laughs> ne şöyle yapmak çok kötü yani. Obsidyen kazmayacağım, o yüzden seni öldürdüm. Ulan ben hiç buğdaya bakmadan öldürdüm. İp çıkar mı lan sen? Abi tek elimle yap. Şöyle yapacağız. Yok böyle yapmayacağız. O zaman şöyle yapacağız. Böyle yapmaya alıştım. 6, 7, 8. Arkadaşlar 20 uzatsak olmaz mı onu? Bakalım demirci sandığından ne çıkacak? Bir elmas ver abim. Gönlün hoş, karnı güzel olsun abim. Az önce kelimemin ne dediğimi anladım. Ne dediğimi hiç anlamadım az önce. İşte o işte o işte o so sa su lime yokla lan. Arkadaşlar oh, tek el yaptım. Lan. Arkadaşlar ben bunu kaybederim ya. Büyük ihtimal kaybettim. Daha da yaparsam şöyle kamerayı düzeltiyorum. Tamam bu kadar. Sakin Mehmet. Sakin Mehmet.
Sakin Mehmet. Bir de bunu canavarlarda uyguladığımızı düşünün arkadaşlar. Ne kadar güzel oluyor. O yüzden güzel canavarlar. Ben böyle oyunu bitirmem abi. Bitirebilirim de üşendim. Benim üşengeçliğim var. Şuraya saman balyası düşmüş. Abim her serinin şeyi saman balyasına vurup adama vurup. Abi kaç. Abi çok vurdu. Çok vurdu hocam. Adam çok vurdu. Hadi gel sıkıyorsa. Buradan vurmaz değil mi? Abi canım az. A. A.